Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, bugün sizlere arkamda gördüğünüz Balya'nın en büyük köyüne geldik. Dereköy'deyiz. Dereköy'de bin dört yüz doksan dokuz yani bin beş yüz metrekarelik imarlı bir arsanın çekimine geldik. Bize yardımcı olan abimizin söylediğini söylüyorum. Bu yol parke taş döşenecek. Muhtarla konuşulmuş. Şimdi yerimizi göstermek için ben telefonu alayım. Evet, köyümüzü cepheden tepeden görüyor. Evet. Şu an yerimizin içerisindeyiz. Çok güzel manzarası olan, yolu olan, elektrik, su problemi olmayan, imar problemi olmayan, hemen yanında üç katlı güneş enerjisiyle ısınan, ısınma. Evet, bazı takipçilerim soruyor doğalgaz var mı diyor. Köylerin çoğunda doğalgaz yok değerli izleyenler. Güneş enerjisi ve sobayla. Evet, arsamızın sınırları çitlerle çevrili. Şurada birkaç tane temizlenmesi gereken dikenler var. Yarım saatlik bir iş. Şöyle dikini aşağı doğru iniyor. İnmeden önce şöyle köyün tüm güzelliğini size çekeyim. Hafif de yaklaşayım. Çok güzel zirvede. Yakınında hayvan bakan yok. Şuralarda var hayvan damları. Ben şu an bulunduğum yerden hiçbir koku almıyorum. Evet, yerimizi şöyle aşağı doğru size gösterelim. Evet, şuraları falan temizlenmesi gerekiyor. Yer öyle çok dik rampa değil. Çok hafif tatlı bir meyli var. Ev yapmak isterseniz girişteki yere yapabilirsiniz. Tam manzaraya hakim olan bölge. Çünkü köy çok büyük. Okul da var. Aşağıda size yetecek kadar büyük bahçesi olan, ister meyve ekin, isterseniz çocuğunuza park yapın, ister küçük baş hayvan bakın, büyük baş hayvan bakın. Evet, buralar da size ait. Şuradan. Drone'da tam olarak işaretleyeceğim sizler için.
Şöyle her yeri göstereyim. Hatta ben sizler için bir daha bir bakayım. Evet, köy içi arsa bin beş yüz metrekare. Balya Dereköy'deyiz. Gönen'e yakın bir köy. Kilometresini de yazacağım aşağıya. Şöyle köyü gösterdikten sonra yerimiz burası. Şöyle çevrili tüm köyü gören bir arsa. İmarlı arsa. İki buçuk kat imarlı ama aşağıda ben bir yer daha çektim. Tapuda üç kat yazıyor. üç kata yakın bir imar var sanırım burada. Arka taraf komple mera. Evinizin arkasında büyük bir meraya açılıyor. Evet, güzel bir yer. Çok işçilik olmayan, çok masraf istemeyen. Hemen dikenler temizlendi mi bütün sorun bitecek kadar az. Daha sonra inşaat aşaması. O tabii artık kişinin lüksüne, özeline kalmış. Şöyle yerimizi yukarıdan bir daha gösterelim. Şu şekilde. Şöyle. Evet değerli izleyenler, bizlere ulaşmak isterseniz beş yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş üç yetmiş beş yetmiş altı beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederiz. İyi seyirler.